Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah rutinimi çekiyorum. <laughs> Bu arada kendi yatağımdaydım. 2 dakika aşağı yatağa indim. Telefon oynadım. Hala uykum var. Saat 11'de falan 12 civarı yattım. Akşam saat şu an 11. <laughs> Bakayım dur, doğru mu yaptım? Pardon arkadaşlar, saat daha. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Şimdi arkadaşlar ilk baş yüzümü yıkayalım hemen. Geçelim. Bu arada sesler gelirse şimdiden özür dilerim. İlk baş bu arada dişlerimi fırçalamayacağım çünkü yemek yiyeceğim. Annem yemek hazırlıyor. Şimdi ellerimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım falan filan. Şunu çıkarıyorum. Ellerimi sabunla yıkıyorum. Sabun sabun, gözlerim mabun. <laughs> Ne biçim şey espriydi o ya. Arkadaşlar ben dışarıda çıkacağım. Ben sokağa oynamaya part 2'si gelecek. Part 2 gelmez ya. Çünkü bu videoya bütün yapabildiklerimi sığdıracağım. Yüzümü yıkayayım. Arkadaşlar 5000 like gelirse okul rutinimi de çekeceğim sabah kalkıp. Bu arada 8 Eylül'de okullar başlıyor. Bugün 20 Ağustos. 18 gün falan kaldı. Yani heyecanlıyım. Okulların açılmasına. Diş fırçam. Bir dakika. Dişimi fırçalayacağım demedim. Fırçalayacağım ama yemek yedik. Yemek yedik. Sonra diş fırçalarımıza böyle düşüp duruyor. Okay. Şimdi arkadaşlar şunu takayım. Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar 2 dakika bir saçımı toplayayım ben ya. 2 dakika saçımı toplayayım. Şurada tarayayım da ya. Tarağımı alalım o zaman. Arkadaşlar şimdi tarağımı alalım. Tarayayım. Burada. Saç spreyimi de alayım.
Ya şu alayım yüz temizleme şey. Dediğim böyle yüzü değildi. Hangi elimi alacağım ben? Şu an zor işlerle. Zor işler başarıyorum. Bu arada görüntü kamerası kötü çıkarsa ya da sesim kötü çıkarsa söyleyin. Okay. Saçımı açıyoruz. Şöyle. Hop açtık. Bugün duş almayı da düşünüyorum. Akşamleyin. Şöyle. Çok kötü duruyor saçım. Bir de arkadaşlar yağlandı. Arkadaşlar şundan almanızı tavsiye ediyorum. Tekrar arka kameradan göstereyim. Alayım. Şöyle arka kameradan daha iyi görüneceğini. Heh. Eleseve mucizevi yağ. Arkadaşlar bu yağ çok iyi geliyor saça. Saçınızı böyle, bir de size bir şampuan önerim var. Gratisten aldım. Şöyle Benri yazıyor. Benri saç kremi Hair Conditioner incir zeytinyağı özü 100 mililitre. Biz buraya kadar indirdik annemle birlikte. Gratisten aldım yani şey olmaz. Yani reklam değil. Gratisten aldım. Kullanmanızı öneririm. Saçlarınızı böyle yumuşacık yapıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle saçınızı böyle ortadan ikiye ayırın. Ortadan ikiye ayırıyorsunuz. Sonra şu Gliss'in çok güzel bir markası. Ben Gliss'i çok sevdiğim için eve dolduruyorum. Bu arada ben almıyorum. Annem alıyor falan filan ediyor işte. Yani ben pek böyle biz pek böyle dışarı çıkmayız. Arada bir. Ben sokağa çıkarım. Sadece pazartesi veya cumartesi günleri. Pazar pardon. Pazar ya da cumartesi günleri yapıyoruz. Biz dışarı çıkıyoruz. Diğer günler zaten anne, babam işte olduğu için yani gidemiyoruz bir yere. Ama biz bazenleri parka çıkıyoruz bir de. Burada arkadaşlar bu taran neden kötü tarıyor beni? Neyse.
Bu arada şurada da ayna var, gördünüz az önce. Oradan bakarak yapıyorum. Arkadaşlar boca ettim. <laughs> Bakın yağlandı dedim, böyle şey oldu. Sevmiyorum bu saçımı. Arkadaşlar ilk baş buralarını tarıyorsunuz. Sonra buralarını. Ben öyle yapıyorum yani, annem de öyle öneriyor. Bu arada benim kanalım ismi Elifsu, bir tane arasında bir tane kalp var. Yani görürsünüz bulursanız tabi. Pardon. Elifsu böyle kalp, böyle yanında bir şey var. Yine kalp. Değiştireceğim o kalbi. Çünkü arkadaşlar ama sadece Elifsu yazıyor ama yanına Aras da eklettim. Çünkü kardeşimin ismi yani. Ben ekletmeyeyim. Kendi kendim ekliyorum bazenleri. Arkadaşlar. Siz şu an görmüyorsunuz ama bir sürü döküldü saçım. Bayağıdır taramıyorum. Dediğim 2-3 gün oldu. Bu arada 8 dakika olmuş, 8:19 geçiyor. Nerede 8 dakika olmuş? Bu 20 dakika falan olur yani. 20-30 falan olabilir belki. <laughs> Taradım. Şöyle ortadan ikiye ayırayım. Şimdi çünkü yağı yapacağız. Bir dakika, ben ayırıp geliyorum. Ayırıp geliyorum dediğim burada ayıracağım. Bir dakika. Benim arkadaşlar saçım ayrım. <laughs> Heh, şunu aldık mı? Okey. Şurayı da tarayayım şöyle. Hı. Şurasının böyle olduğuna bakmayın benim.
Ay bu yağ sıkıyoruz elimden böyle. Arkadaşlar bu saçıma ben 5 fıs yetiyor arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane bu tarafa sıkıyorum. 3 tane bu tarafa sıkıyorum ben. 5 dedim ama siz saçınız yani iyi oluyorsa yani sadece 3 fıs da sıkabilirsiniz. 2 buraya, 3, 1 buraya. Aslında ben eşit yapmayı seviyorum. Çünkü ben bazenleri şimdi çok sürmem gerekiyor. Yağlı olduğu için saçım Allah'tan bu olduğu için yağısı görünmüyor. Bu tarafa da iki kez. 3 yapalım. 1, 2, 3. Şöyle. Bu arada annem kahvaltı hazırlıyor. Her zaman gibi. Aslında ben hazırlayayım dedim. İstemedim. Ben de o yüzden onun yapmasını tercih ettim yani. Buraya da 3 fıs. Şuna. Şöyle. Okay. Tekrar tarıyorsunuz. Okay. <laughs> Arkadaşlar dökülen saçıma bakmak ister misiniz? Ya da göstermeyeyim, boş verin. Boş. Bir dakika. Gelin bakalım. 2 dakika kardeşime bakıp gelelim. Arkadaşlar. Bakalım. Benim odamda. Şimdi arkadaşlar <laughs> şu kılları toplayıp arkadaşlar tüyleri toplamadan önce saçımızı toplayalım. Manitam da geldi düğüne. Tam karşımda. Ne diyorsun babam? Diyor beni dansa. Haydi dansa. Kaldır beni. Bu arada bu masaj da yapıyor. Oo. Arkadaşlar ben böyle zınk diye oturması için şimdi bir tarak getireceğim. Çünkü ben böyle zınk diye oturmayı seviyorum. Böyle zınk diye oturacak böyle saçım. Yarısı şey yarısı şey hiç sevmiyorum.
Bu sefer yan yapmak istiyorum şu çizgiyi. Yan. Arkadaşlar şöyle zınk diyordu. Aslında ben düz daha seviyorum. Şimdi arkadaşlar tarağı getirip geliyorum. Geliyorum. Şu tarak. Bu tarak böyle bakın gösteriyorum. Şöyle duruyor. Gördünüz mü? Ben böyle at kuyruğu yapacağım. Böyle durdurması için. Hem bakın yağlıyor alıyor. Bazenleri ben. Oh. Bu arada bu normal bir tarak. Sadece zınklıyor. Herkes zınklıyor. Arkadaşlar siz Manifest izliyor musunuz? Yani Manifest grubundaki yani yorumlara yazın arkadaşlar. Manifest'te sevdiğiniz kişiyi şey yapacağım çünkü arkadaşlar şurayı böyle bırakayım. Şunu da bırakayım. Şimdi yoksa şey yapacağım. Yorumuma yazın. Yani şey kuracağım. Grup. Manifest grubu. Bu arada arkadaşlar ben Reda'dan TikTok'tan mesaj attım. Doğru söylüyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar Sueda'nın kanalı diyor. Sueda'nın adı ne? TikTok'ta hesabı çıktı. Bildiğin. Sueda yazınca ama şey yapmıyor, çıkmıyor. Ben de Melis Fish'in konserine gitmiştim. Melis Fish beni sahneye dediğim. Böyle yani konuştuk. Anladım. Konuştuk. Aslında gittim. Tamam, Demirtaş'taydı. Bedavaydı konseri. Ben de hemen gittim verirdim. Bu arada ben Manifest konserine hiç gitmedim. Şimdiden söyleyeyim. Hiç gitmedim. Sadece bugün gerçekten Atarım size. Bu şey. Şu aynaya bakmaktan size bakamıyorum. Özür dilerim. Size bakıyor gibi mi oluyorum? Bilmiyorum. Şimdi de bir dakika arkadaşlar. Hoppa yapıyorum. Hoppa ve hoppa ve hoppa. Hoppa hoppa ne ya? Ben my. Şu an sıkıntıdayım. Arkadaşlar zorlukla yaptım. Yoruldum. Arkadaşlar bakın, diş fırçalarımı ben alıyorum. Buraya koyuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Çöpümü atıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar tamamdır. Bunu yerine bırakacağız. Bunu alacağım. Her şeyi bir elime sığdırdım. Bakın. Şu arkadaşlar nasıl kapatacağım? İşte böyle. Bir dakika. Hayır. Okay. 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 Bunu yerine bırakıyorum.
Arkadaşlar az zamanım, az dakikam kaldı. 18 dakika olmuş ve benim sadece 3 dakikam kalmış. Hatta 2 şu an. Hemen 2 değil. Arkadaşlar bitmek üzere. 19'u 20 40 saniyede bitiyor. Hemen part 2 geliyor. Arkadaşlar part 2. Arkadaşlar part 2'ye gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.